Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar bir kupa videosuyla karşınızdayım ama amacımız bugün biraz daha farklı olacak. Biliyorsunuz ki C R L turnuvasına davetiye almak için ilk binde bitirmem gerekiyor. Şu anda dünyada bin dokuzuncuyum. Bana kızacaksınız, Semih bu ne, sana yakışıyor mu bu sıralama diye. E arkadaşlar biliyorsunuz, gerçi çoğunuz bilmiyorsunuz, bilenler vardır. Ben gizli yayın yapıyorum Twitch'te arkadaşlar. Orada alışmak için tilt oldum dün. E, şu an bir saat kaldı sezon bitmesine. Hadi başlayalım. Evet, ilk maçımıza geçtik arkadaşlar. Bu arada şöyle bir karar aldım. Ben yayınlarda çok fazla tilt oluyorum. Dolayısıyla e, yan hesabımdan yayınlarda oynayacağım. Ana hesabımdan da videolarda oynayacağım. Böyle bir ayrım yaptım. Bu arada yayınları kaçırmamak için lütfen beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Çoğunuz takip etmiyorsunuz. Tabii etmek de zorunda değilsiniz. Artık size bırakıyorum. Hemen ana kulemizi açalım. Rakibimiz birinci kullanıyormuş. Bu arada videoyu beğeni bırakırsanız da çok mutlu olurum. Şu an videonun heyecanı neyde var biliyor musunuz? Şu anda bir saat kaldı sezon bitmesine ve ben ilk bin dışındayım. Eğer ki şu an ben tilt olursam toparlayamayacağım ve çok ironik bir şekilde C R L'e gidememiş olacağım. Dolayısıyla şu an ekstradan bir heyecanlıyım. Tilt olursam gerçekten kafayı yerim. Yani nasıl yaptım ben bunu falan diye. Evet, rakibimiz fişekçili güçlü madenci. Eşleşme bende arkadaşlar. Bol bol zehirle kulesine vurmam gerekiyor bu şekilde fişekçiye. Anti depreme atacağım mezar taşını. Çok güzel, üç iksir havaya attı. Şimdi ana kulemizi çekebiliriz. Adam gerçekten çok agresif oynuyor. Belki de o da tilt olmuştur gerçekten. Sezon sonu oynamak insanı yoruyor. Birinci bir tane vuracaktır. Önemli değil. Evet, gerideyiz ama genelde mezarlık versus binici eşleşmelerinde iki x'e mezarlığa döner. Dolayısıyla rahatım. Burada zehri kullanmak istemiyorum. Birazcık pintilik yapıyorum. Yavru ejderle savunup sonra atağı da çıkartabiliriz. Amacım bu şimdilik. Ama hasar yememeye bakalım. O yüzden mezarlığı fazla agresif oynamıyorum. Mesela burada mezarlık atarsam köprüde güçlü madenciyle kesip binici atabilir falan. Sıkıntıya gireriz. iki x zaten geliyor. Bizim vaktimiz geliyor. Arkadan iskelet kral bırakacaktım. Şöyle anti depremi atalım. Hemen iskeletlerin özelliğini topladım. Ana kuleye çekebiliriz. Bu arada ana kulem gidecek çeke çeke. Yani bence binici eşleşmelerinde çok çekmek doğru değil. Bir yerden sonra ortaya doğru çekmek lazım bence. Mezarlık artı zehir yapalım. Zehire değer verdi bir de, çok iyi. Özelliğimi basabilirim. Depremin defansta kullandığı için bu sefer atakta kullanamayacak. Binici atarsa mezar taşı atarım o yüzden. Arkadan çıkmaya devam. Aynı tarafı kilitliyorum. Kolaysa binici atsın buradan.
<laughs> Binici attı ama gerçekten büyük bir hata oldu onun için. Tek yaptığı bana iksir vermek oldu. Şimdi geliyor mezarlık, felaket kulesi atacak. Goblinler olmadığı için çok rahatım. Bir özellik. Bravo, iskelet kral vuruyor, bravo. Rahatladım gerçekten bu arada. Normalde heyecan yapmam bu kupalarda ama bir saatim kaldığı için C R L'e gitmemek söz konusu. O yüzden heyecan yaptım. Bayağı bir öndeyiz bu arada. Hatta saldırmama gerek bile yok ama saldıracağım. Sonuçta rahatça savunuyoruz. Eşleşme bizde. Anti deprem, buz büyücüsü. Güzel tomruk attı. Buz büyücümle sersemledi. Bir tane vuracak. Olsun artık o kadar. Mezarlık zehir. Başka bir şey gerek yok yani. Tanka bile ihtiyaç duymuyorum şu anda. Gene ana kuleme çektim. Adam gerçekten maçın başından beri doğru dürüst hiçbir şey vuramamış kuleme. Güzel bir varil. Şöyle bir kasırga atalım. Eyvah, kaçırdık. Buz büyücüsü yavaşlattığı için kaçırdık. <laughs> Maç döndü şu an adama. Hemen bir özellik. Yok ya, buradan vermeyiz. yirmi saniye kaldı. Binici gelecek. Öldü binici, tamam. Arkadaşlar elimizdeki maçı veriyorduk ya. Artık son on saniye. Adamla belli tilt olmuş çünkü bayağı bir saldırıp saldırıp duruyor. Şu anda tam garantilemedik C R L'i. En azından bir maç yenersek bence garantiliyoruz. İsterseniz ikinci maçımıza geçelim. Evet, videodaki ikinci maçımızdayız. Karşımızda Ryosuke diye birisi var. İlk maçta biz antiydik, tamam. Ama ikinci maçta bakalım rakipte mi olacak eşleşme? Haydi bakalım. Bu arada mezarlık şu anda benim destem çok güçlü değil metada. Ama önümüzdeki metada güçlendirme alacağı için destem daha güçlü olabilir. Daha çok kullanılabilir. O yüzden arkadaşlar bakacağım. Önümüzdeki sezon daha iyi olabilir bizim için. Rakip hayalet kullanıyormuş. Ana kulemi açmak isterdim ama şu anlık açmayacağım. Mezar taşım ne yazık ki elimde değil. Mezar taşını döndürmek için dört iksir kullanmak zorundayım. Şimdi mezar taşımızı atabiliriz. Umarım çarpma atmaz. İyi, son anda atıyorlar bazen. Kuleye gidiyor doğrudan. Yavru ejder kuleye vuruyor. Özellik basmıyorum. Evet, bu yüzden basmamıştım. Ana kulemizi açabilirsek anca o kurtarabilir bizi şu an.
Oh be, milim farkla. Gerçekten ölümden kurtulduk az önce milim farkla, milim kareyle. Büyülü okçu kulemizi mahvetti ama inanın bu şu an iyi senaryo. Az önce yaşanan durum şuydu arkadaşlar. Elimde mezar taşı olmadığı için havaya yavru ejder atmak zorunda kaldım. İksirim azaldı. Bir yakın menzilim olmayınca elit barbarla girdi. Yani küçük bir başlangıç elim payı var bunda arkadaşlar. Kuleye şarjlanmasın. Şarjlanırsa maç gidebilir. İyi bari. Gene çok iksir kullandım ne yazık ki. Yani köprü spam desteleri aslında böyle. Sizi iksirsiz gördü mü acımıyor. Dolayısıyla bir x'te her zaman daha güçlüdür bence köprü spam desteleri. iki x'te tabii ki de eşleşme bize dönüyor. Zaten mezarlık iki x'e çok güçlü. Bir de üç x'te. Kasırgamı kullanıyorum. İskelet kralı boşu boşuna elimden çıkarmak istemiyorum. Maçta çok kritik bir kart. O yüzden kasırgayla idare ettim. O güzel bir kasırga az önce yaptım bu arada. Bilmiyorsanız bence öğrenin yapmayı. Zehri kullanalım. Yine iskelet kralı kullanmıyorum fark ettiyseniz. Bu arada kraliçesi var mı şu ana kadar kullanmadı gördüğüm kadarıyla. Hemen buzcu artı varil. Gene kasırgamı kullanmak istiyorum. Bakın işime yarıyor bayağı iskelet kralı saklamak için. Bu arada bir kareyi yanlış attığım için bir tane hasar yedik. Önemli değil. Büyük büyüsü yok, o yüzden hiç de korkmuyorum bu maçtan. İskelet kralı şimdi kullanabilirim. Mezar taşım var solda zaten. Büyülü okçuyu koruyacak varil atarsam yine atmak zorundayım. Kasırgayla işini bitirelim. Güzel. Şimdi kraliçesi döngüye girmedi arkadaşlar. O yüzden yavru ejderle girebilirim. Güzel, yavru ejderi kesemedi. Kulenin öldürmesini beklemek zorunda o yüzden yavru ejderi. Oo, mezarlık çok vuruyor. Güzel comeback attık. Maçın başına aldığımız o hasarı adama geri ödettik. Sağda zehir atmıyorum, gerek yok şu an. Daha önemli problemlerim var. Özellik basabilirim. O büyülü okçu ölsün, benim için yeterli. Ölmedi. Hemen kasırgayla çekelim. Tanklamasını bekliyordum. Öl büyülü okçu öl. Güzel, bu sefer koruyamadı. İskelet kralım elinden çıktı. Elit barbar basabilir. Ama rahat savunuruz mezar taşımız olduğu için. Öndeyiz. Kötü başladığımız maçta tekrardan öne geçtik. Yani kaybetmek istemiyorum. Zaten biliyorsunuz son artık kırk dakika falan kaldı herhalde sezonun bitmesine. Tilt olursam toparlayamam. Mezar taşını sağa doğru attım çünkü büyülü okçu atmasını bekliyordum ortadan. Bu şekilde daha güvenli oldu bence. Solda kraliçeye zehir atalım. İşi bitecektir bence. Alan vuran bisket kral. Hemen bir varil.
Tomruk gereksiz de. Aha, elit barbar. Özellik zehir. Tamam ya, bu maç bize üç x'e hele asla vermeyiz. Artık son otuz saniyede tek amacım kuleme büyülü okçunun vurmaması. Büyülü okçu dışında vuramaz. Koçbaşı gelecek bu arada. Buz büyüsü atıyorum koçbaşı için. Gerçi o savunmakla meşgul olduğu için atamadı koçbaşını. Hemen çektim büyülü okçuyu. Çok güzel. İkinci maçımızı yendik. Şu anda C R L'i zaten garantiledik arkadaşlar. İyice garanti olsun. Onu istiyorum. O yüzden bir tane daha son maçımızı yapalım. Evet, sonunda başladı. Deminden beri konuşuyorum arkadaşlar ve adam kart atmayınca susmuştum. Evet, tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda üç bine tamamlama maçındayız. Daha on gün önce olduğumuz kupadayız. Gerçekten o ayrı bir ironik. Zehir artı kasırgayla durdurabiliriz. Umarım kulemde patlamaz balon bombası. Evet, muhtemelen tazı kullanıyor arkadaşlar. Hatta muhtemelen değil, kesin yani tazı kullanıyordur. Tazıya karşı ne yapıyoruz? Tazı attığında köprüden iskelet kral basıyoruz. Sonra yavru ejderle savunuyoruz tazıya karşı. Hemen bastım. Az önce söylediğim şeyi şimdi pratik olarak uygulayacağız. Bu şekilde tazının arkasını destekleyemiyor. İksiri yetmiyor yani. Ortaya doğru çekebiliriz bence mezar taşıyla. Zaten balon atamaz. Balonu çünkü başta attı. İksiri yetmez. Oo, çok saçma bir madenci. Madenciyle ana kulemi açacağım. Maçın başını açarsak çok iyi olur. Bu arada boşu boşuna oklar attı. Evet, bu adamla belli tilt olmuş. Yani ben aslında dün gece tilt olduğum için şu anda mental olarak çok mutlu ve çok iyi hissediyorum kendimi. Sabah sabah kalkmışım. Ama rakip belki de sabaha kadar oynadı. Evet, sol tarafta mezarlık atacağız ve elinde barbar yok. En kritik kart mezarlığa karşı barbar elinde değil. Hemen iskelet kral basacağım. Şöyle toplayalım iskeletleri. Çarpma atmadı. Evet, sanırım iskelet kral için sakladı her şeyini. Yine de ben özellik basarım sağ tarafta. Evet, güzel, öndeyiz. Gene zehirimizi atalım en iyisi. Gene kasırga. Arkadaşlar adamın yaptığı bu taktik var ya, iskelet ejderleri artı balon. Benim mezar taşı atmamı engelliyor, haberiniz olsun. Siz tazı oynuyorsanız bunu yapabilirsiniz. Gerçi tazı şu anda hiç metada değil, onu söyleyeyim size. Muhtemelen Anka yüzünden. Alan defansı yapacağım. Büyük bir olmadığı için müdahale edemiyor zaten.
Hemen bir zehir. Kasırgayı saklıyorum elimde balon için. Gene bütün iksirini attı. Barbarları kullandı. Barbarlar sadece yem oldu ve mezarlığa karşı barbar atamayacak. Bence bu maç burada koptu aslında. Evet. Tersten de istifasını verdi artık saldırarak. Oo, bütün iksirini kullandı. Artık mezarlık basıp bitirebiliriz bence işi. Hemen bir arkaya çekelim. Özellikle geldi. Ve evet, kazanamadık. Son bir mezarlık. Bugün arkadaşlar C R L iki bin yirmi üçte dördüncü sezona hak kazandık. dördüncü aya C R L'in. Güzeldi. Yani bir an bir korku bastı açıkçası. Eğer dün gece yayında tilt olduğum gibi tilt olursam diye. Ama şu an iyiyim arkadaşlar. Hadi bakalım kaçıncı sıralamada burada bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda sezon bitti ve oyunu yeni açtım. Bakalım neler olmuş, kaçıncı bitirmişiz. Ki zaten ilk binde bitirdim biliyorum, o yüzden çok da önemli değil. Ve sezonu altı yüz seksen yedide bitirdik. Baksanıza üç tane maç yaptım, binden altı yüz seksen yediye çıktım. Kim bilir kassak ne kadar çıkacağız. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Hoşçakalın.